Herkese merhaba. MSÜ 2023 6. ve 7. soru hazırlığına hepiniz hoş geldiniz. İki soruyu bir alacağız arkadaşlar. Çünkü iki soruda da dalgalar ve optik sorulmuş. O yüzden arkadaşlarım iki hazırlığı beraber tutacağız. İlk başta 6. soruyu bir inceleyelim arkadaşlar. 6. soruda neler varmış neler yokmuş. Şimdi 2018'den 2022'ye kadar dalgalar ve optik sorulmuş. 6. soru için arkadaşlar dalgalar biraz daha fazla ama 7. soru için optik biraz daha fazla olacak. 7. soruyu ayrı inceleyeceğiz. 2018'de gölge olayı soruldu arkadaşlar. Perdedeki gölge olayı. Sonra TYT sınavında ışık akısı şiddeti ve aydınlanma şiddetini sordu. Sınıflandırılma, ışık akısı yorumu, ışık akısı, ses dalgaları frekansı, sonra hep dalga kısmına geçmiş. Mekanik dalgaların enerji taşıması, dalgaların hızını bulmak, frekansını bulmak gibi kavramlar, ses dalgasının dalga boyu, su dalgalarının dalga boyu ve hızı hesabını yapmamızı istemiş bizden arkadaşlar. Şimdi gelelim 7. soruya hazırlığa. 7. soruda neler sorulmuş onlara bakalım. 7. soru için bakalım arkadaşlar. 7. soruda fix optik sorulmuş. Işığın kırılmasından merceklere, renklerin görülmesinden göz kusurlarına kadar, çukur aynadan ondan sonra merceklerdeki odak değişimlerine kadar arkadaşlar hepsi sorulmuş. O yüzden önemlidir. Hani optikteki o kavramları da dilimizin döndüğünce hani şekillerle anlatmaya çalışacağım. Şimdi ikisine de başlayacağız ama 6. soru ve 7. soru için ilk başta dalgalar için başlayacağız arkadaşlarım. Bir bakalım. İlk başta bir dalgaları sınıflandıralım. İnternetten indirdim arkadaşlar. Normalde elimle yazıyordum. Daha hızlı olsun diye böyle bir şey yaptım. Şimdi sınıflandırma muhabbetinde neler var? Titreşim doğrultularına göre ve taşıdığı enerjiye göre diye ayırıyoruz. Titreşim doğrultusuna göre demek enine ve boyuna olarak ikiye ayrılıyor. Enine dalgalar arkadaşlar ne demektir? Onu da söyleyeyim. Şimdi enine dalgalarda titreşim doğrultusuyla şu T yazıyorum. Hareket doğrultusunun birbirine dik olduğu dalgalardır arkadaşlar. Mesela bir ipe mesela şu şekilde yukarı aşağıya kuvvet uyguladığınızda ip bu şekilde ileriye geriye gider. Burada titreşim doğrultusu aşağı yukarıya, hareket doğrultusu ileriye geriyedir. Burada arkadaşlar yay dalgası, su, elektromanyetik dalgalar ve deprem dalgaları enine dalgalardır. Boyuna dalgalarda da arkadaşlar şöyle bir durum var. Titreşim doğrultusuyla arkadaşlar hareket doğrultusu birbirine paraleldir. Burada mesela bir yaya şöyle sıkıştırma, gevşetme, sıkıştırma, gevşetme uyguladığınızda burada titreşim doğrultusu, hareket doğrultusu birbirlerine paralel olur. Ses dalgası, deprem dalgası, yay dalgası, su dalgası boyuna dalgalar sınıfındadır. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yay dalgası iki tarafta da var. Ondan sonra su dalgası iki tarafta da var. Ondan sonra deprem dalgası iki tarafta da var. Bu ikisi de üçü de iki dalga sınıfına da girer. Ama Elektromanyetik dalgalar sadece enine dalgalardır. Bunu unutmayalım. Ondan sonra ses dalgası sadece boyuna dalgalardır. Bunu da unutmamak lazım. Şimdi gelelim taşıdığı enerjiye göre. Mekanik ve elektromanyetik diyor. Mekanik dalgalar, elektromanyetik dalgalar ne demektir? Onu da hemen anlatayım. Şimdi burada arkadaşlar yay, su, ses, deprem bunlar arkadaşlar maddesel ortamda ilerler. Maddenin olmadığı ortamda ilerlemeyecekler. Yani hava ortamında, işte ne bileyim su ortamında, bir yay ortamında, işte bir toprak ortamında ilerleyen dalgalardır. Mesela ses dalgasını eğer maddesel ortam olmazsa şu şekilde duyarsınız aynen gibi duyarsınız arkadaşlar. Evet, duyamadınız çünkü maddesel ortam olmayan ortamda arkadaşlar ses duyulmaz. Hatta bununla alakalı şey örneği de verilir. İşte bir çalar saati arkadaşlar vazonun içine koyarlar. Hava salınmış bir yer. Burada da çalar saat arkadaşlar çaldığı zaman siz dışarıdan duyamazsınız diye söyleyebiliriz. Peki gelelim elektromanyetik dalgalar. İlerlemesi için maddesel ortama ihtiyaç duymayan dalgalardır. Bakın hani madde olmayacak değil. Maddesel ortama ihtiyaç duymayanlar. Bunlar radyo dalgasından gama ışınlarına doğru gider arkadaşlar. Hani bunu da hatırlayın. 12'nin ikinci döneminde hani işlenmişti aslında da bunlar. İşte radyo dalgası dalga boyu en büyük olandı. Ondan sonra aşağıya doğru gittikçe dalga boyu küçülüyordu. Enerjisi artıyordu, frekansı artıyordu. Aşağıya doğru gittikçe burada enerji azalıyordu, frekans yine azalıyordu diye söyleyeceğiz. Şimdi periyot, frekans gibi kavramlara bakalım arkadaşlar. Periyot dediğimiz kavram bir tam dalganın oluşması için geçen süreydi. Birimi saniyeydi. Frekans bir saniyede oluşan dalga sayısıydı. Birimi saniye üzeri eksi 1 veya hertz'ti. Periyotla frekansın çarpımı 1'dir. Yani bunlar birbirlerine göre terstir çarpmaya göre. Dalga boyu bir tam tepe ile bir tam çukurun yatay uzaklığı veya iki tepe arası uzaklık veya iki çukur arasındaki uzaklıktı. Bunları şekil olarak az sonra göstereceğim. Genlik dediğimiz kavram dalganın denge konumundan olan düşey uzaklığı diye söyleyeceğiz arkadaşlarım. Hız dediğimiz kavramda dalganın hızı şeklinde yazdım. Niye? Çünkü bunu hani anlatacağız az sonra da şekil olarak da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar dalga boyunu bir bakalım. Şimdi ne dedik? Demin dedik ki bir tam tepe ile bir tam çukurun yatay uzaklığıdır. Bunlar özdeştir arkadaşlar. Böyle yamuk yumuk çizdiğime bakmayın siz. Bunlar el emeği göz nuru. Yani bunu anlatmadan 10 saniye önce çizdiğim görsellerdir. Onu da söyleyeyim arkadaşlar yani. Kimse hazırlamak için bu kadar hani şey yapmaz. Nasıl söyleyeyim? Hani bulurlar ederler. Ben de demin bir tane buldum ama o da hani bir tabloydu o yüzden. Çok fazla yazmak da istemedim. Biraz da hani artık acele de etmek istiyorum. Neyse tamam. Şimdi şuna bakalım. Bir tam tepe ile bir tam çukurun yatay uzaklığıdır. Bu uzaklıklar arkadaşlar her biri özdeştir. Yani şuraya A kadar dersek burası da A, burası da A, burası da A. Yani burası komple bir dalga boyuysa arkadaşlar, şöyle bir dalga boyuysa dalga boyu için arkadaşlar 4A diyebiliriz. Sonrasında ne yapacağız arkadaşlar? Sonrasında bir tam tepe ile bir tam hani pardon iki tepe arasındaki uzaklık demiştik. Bakıyorum yine A'ları yazalım her bir yere. O zaman arkadaşlar iki tepe arasındaki uzaklığa bakın bir dalga boyu etti. Veya iki çukur arasındaki uzaklığa bakın yine bir dalga boyu etti. Şimdi demin güldüğümüz o hıza bakalım. Hız dediğimiz kavram. Bak şimdi normalde V eşittir x bölü t'dir, doğru mu? Veya x eşittir v çarpı t, neyse. Şimdi x dediğimiz kavram burada nedir arkadaşlar? Yoldur. Dalgada da hani ne olacak? Dalga boyu olacak. O zaman dalga boyu da lambda olacaktır. Bir lambda oluşması için geçen sürede periyot olacak. O zaman bölü periyot yazalım. Veya arkadaşlar ne yazıyorduk? Lambda çarpı frekans. Hani frekansla periyot ters orantılı olduğundan dolayı. Şimdi genlik dediğimiz kavram, onu da anlatayım hemen. Bak genlik bu serbest düzlemde, yani denge durumundan yukarıya doğru olan veya denge durumundan aşağıya doğru olan uzaklıktır diye söyleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Durum bu. Genlik dediğimiz olay da bu. Genlik enerjiye bağlı, yani enerjiyle orantılı bir durumdur. Onu da söylemek lazım. Dalgalarda unutulmaması gerekenler diye dedik. Birincisi arkadaşlar, dalgalarda ortam değişmediği sürece hız değişmez. Bak, ortam, hız birbirlerine bağlı arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi bu ortam ne demek? Hani yay, su, ses bunlar için ne demektir? Yayda ortam kalınlık demek. Arkadaşlar ince yayın hızı kalından daha fazladır. Suda ortam derinlik demek. Derin ortamdaki hız sığa göre daha fazladır. Sesli ortam yoğunluk, yani öz kütle değil de oradaki yoğunluk, katı sıvı gaz olacak. Hatta aynı madde için arkadaşlar sıcaklığı büyük olanın mesela 2T sıcak olsun, diğerinde T olsun. O zaman 2T'deki sıcaklıktaki hız daha fazladır T'ye göre diyeceğiz. Bu tabii ki de her şey, diğer her şeyi sabit tutmak koşuluyla bunlara baktığımızda böyle olacak. Depremde ortam toprak sertliği dedim. Hani öyle tanımladım. Mesela kaya tamamen sert, işte toprak ve balçık gitgide yumuşuyor. O yüzden arkadaşlar bunları söyleyebiliriz. Elektromanyetikte ortamda uzay mı değil mi diye yazdım. Mesela uzayda, yani maddesel olmayan ortamda uzay boşluğunda daha hızlı iletilir. Ama atmosferde tabii ki de mesela ışığın hızı ortalama hızı düşecektir diye söyleyeceğim. Şimdi bir diğer unutulmaması gereken şey de kaynak değişmediği sürece frekans periyotun değişmediği arkadaşlar. Yani buradaki olay şu: kaynağı siz sabit tutuyorsunuz, işte ortamı değiştiriyorsunuz, o zaman hız değişecektir. Ondan sonra kaynak işte sabit değil, ne bileyim kaynağı değiştirdiniz, o zaman frekans periyot değişecek. Peki ya hocam bunlar nasıl oluyor? Şöyle bak şimdi V eşittir lambda çarpı frekans yaz, tamam mı? V eşittir lambda çarpı frekans yazdığın zaman o zaman şu oluyor. Sen mesela frekansı arttırdın diyelim aynı ortamda. Aynı ortamda oluyorsa hız aynı kalacak. Frekansı arttırdığında arkadaşlar o zaman frekans artarsa dalga boyu düşecektir. Veya işte tam tersi arkadaşlar, şunu diyelim, frekans azalırsa dalga boyu artar. Peki Bak şimdi mesela şunu söyleyeceğim. Şimdi bir tane aynı ortam vereyim. Hızlar aynı ama frekansı farklı yapalım. Mesela şöyle bir tane nasıl olsun? Şöyle bir kavram olsun. Şöyle bir çizelim. Bir böyle, bir de arkadaşlar şöyle bir kaynak çizelim. Bak şimdi. Aynı <clears throat> ortam aynı, yani aynı yay var arkadaşlar. Burada ikincisinde daha sık olmuş. Yani dalga boyu ikincisinde azalmış. Dalga boyu azalıyor. Burada dalga boyu fazla. O zaman arkadaşlar şunu yorumu yapabiliriz. Buradaki frekans düşük. Buradaki frekans yüksek. Yani bir saniyede belirtilen dalga sayısı ikincisinde hani daha yüksek olacaktır. O zaman diğerine bakalım. Yani periyot muhabbetine bakalım. Buradaki periyot dediğimiz kavram daha yüksek. Buradaki periyot kavramı daha düşük olacaktır. Dalgalarla alakalı elbette konuşabileceğimiz onlarca şey var ama arkadaşlar hani bu bir özet hazırlık olduğundan dolayı şimdilik burada bırakıyorum. Şimdi gelelim diğer 7. sorunun hazırlığına arkadaşlar. Yani optik hazırlığına. Ya dalgalarla alakalı şunları da söyleyeyim arkadaşlar. İçim el vermedi. Hani gelme olasılığı bence olabilir. Yani yüksek olabilir diyebiliriz. Şimdi özdeş hani kaplara üfleniliyor ve vuruluyor ya. Burada arkadaşlar üflenildiği zaman buradaki hani hava işin içerisinde var. Hava buradaki havaya temas ediyor. Daha fazla hava olduğundan dolayı enerjisi düşüyor. Enerji düştüğünden dolayı da arkadaşlar ses kalın çıkıyor diye söyleyebiliriz. Frekans düşük yani. Birincisi bu. İkincisi şu arkadaşlar, yine üfleniliyor. Burada enerji çok fazla düşemiyor. Hava miktarı az olduğundan dolayı. O yüzden ses ince, yani frekans yüksek çıkıyor. Vurulmasıyla hani üflenilmesi tam zıttıdır. Çünkü vurulduğu zaman arkadaşlar buradaki su moleküllerini hani titreştiriyor. Ondan sonra buradaki malzeme hani az olduğundan dolayı enerji o kadar düşemiyor. Ses ince çıkıyor. Yani frekans yüksek. Ses kalın çıkıyor. Diğerinde de frekans düşük oluyor. Sonra deprem büyüklüğü ve şiddetiyle alakalı da şeyler söyleyeyim. Sonra bitirelim dalgaları arkadaşlar. Şimdi deprem büyüklüğü de demek okunan sayısal değerdir. Yani makinelerde okunan sayısal değer. 7.6 mesela. Ama şiddet dediğimiz o verdiği zarardır. Yani mesela şunu söyleyeyim. İşte Tokyo'da da deprem oluyor. Türkiye'de de deprem oluyor. Şimdi Tokyo'daki hani deprem yıkıcılığıyla arkadaşlar hani Türkiye'deki deprem yıkıcılığı maalesef aynı değil. Kimse ölmesin tabii ki ama hani Türkiye'deki hani daha fazla zarar verdiğinden dolayı depremin şiddeti aynı sayısal deprem büyüklüğünde Türkiye'de daha büyük olmasıdır. Tekrardan milletimizin başı sağ olsun. Evet, dalgalar konusu bu kadardı. Optiğe geçelim arkadaşlar.
Gelelim optik çalışmaya arkadaşlar. Optikte en genel kurallarla ışık şiddeti, ışık akısı ve aydınlanma şiddetlerine bakalım. Işık şiddeti lambanın birim zamanda yaydığı ışık taneleri diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani ne kadar fazlaysa, hani o lambanın ışık şiddeti ne kadar fazlaysa o kadar fazla yani ışık taneleri yayacaktır diye söyleyeceğim. Mesela bu nasıl anlaşılabilir? Yani ışık şiddeti işte arabaların farlarından, işte iki tane aynı araba var ama birisinin farı daha fazla şeyse yani gözünüzü alıyorsa aynı uzaklıktan, aynı mesafeden, aynı açıdan o zaman ışık şiddeti daha fazladır diye söyleyeceğiz. Birimi, hani onları da yazayım unutmadan, iyi ki aklıma geldi. Birimi lümendir. Ondan sonra ışık akısı da arkadaşlar yayılan ışığın yüzeyde toplanması diyeceğiz. Şimdi mesela merkezlerde I kadarlık bir ışık şiddetine sahip bir ışık malzemeleri var diyeyim hadi artık. O zaman arkadaşlar R yarıçaplı bir sistemde mesela ve 2R yarıçaplı sistemde hani yüzeylerdeki ışık akıları birbirlerine eşittir. Burada mesela 2I olsaydı o zaman burası da 2 fi olacaktı diye söyleyeceğiz. Ama mesela şunu söyleyeyim. İlk başta 2R kadarlık bir yüzeyde arkadaşlar ışık akısı fi kadarken burada yarım olduğu zaman arkadaşlar fi bölü 2 olacaktır. Yani yarıçapa bağlı değil, cisim tam mı değil mi ona bağlıdır diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Aydınlanma şiddeti de ışığın yüzeyi ne kadar aydınlatmasıyla alakalı bir durumdur. Mesela burada dik gelen A noktası için hani aydınlanma şiddeti çapraz gelen B noktası için aydınlanma şiddetinden daha fazla olacak diye söyleyeceğiz. Düzlem ayna kurallarına bakalım arkadaşlar. Aynaya biz yüzey normalinden bir yani yüzeye bir çizgi çekiyoruz. Bu çizgi yüzeyi 90 derecelik iki parçaya ayıran çizgidir arkadaşlar. Alfa ve betaların toplamları 90 derece olacak yani. Peki şimdi geri alalım hemen. Peki burada alfa 1 açısı arkadaşlar gelme açısıdır. Onu da söyleyeyim. Alfa 2 de yansıma açısıdır. Bunu da söyleyelim arkadaşlarım. Bu gelme ve yansıma açıları kesinlikle birbirine eşit olmalı diyeceğim. Şimdi merceklerde özel ışınlara bir bakalım arkadaşlar. İnce kenarlı mercek ve kalın kenarlı merceği yan yana çizdim. Şimdi ince kenarlı mercekte arkadaşlar asıl eksene paralel gelen ışın odaktan geçecektir. Aynı şekilde kalın kenarlı mercekte asıl eksene paralel gelen ışın uzantısı odaktan geçecek şekilde yoluna devam eder diyeceğiz. Diğerinde mesela bu sefer de tam tersi vermiş. Odaktan gelen asıl eksene paralel gider. Burada da arkadaşlar uzantısı odağa gelen asıl eksene paralel gider şeklinde gelmiş. 2 bu şekildeydi. 3 nasıl arkadaşlar? 3'te de şöyle bir durum var. Merkezden gelen ışınlar yine karşı tarafta ince kenarlı mercekte merkezden geçecek şekilde yoluna devam eder diyeceğiz. Sonra uzantısı merkezden gelen ışınlar yine uzantısı merkezden geçecek şekilde yoluna devam eder diyeceğiz. Sonrasında arkadaşlar burada optik merkezden gelen ışınlar hiç kırılmadan yoluna devam eder diyeceğiz. Diğerinde de yine aynı şekilde. Burada sadece bir tane daha var. Burada da arkadaşlar optik merkezde yani mercekle odak arasından gelen ışınlar yine uzantısı Merceğe yakın geçecek şekilde yoluna devam eder diyeceğiz. Işık renkleri ve boya renklerine bakalım. Işık renklerinde arkadaşlar burada neler söyleyebiliriz? Bu kırmızı, mavi ve yeşil ana renklerdir. Kırmızı, mavi ve yeşil bunlar ana renk. Kırmızı ve yeşil birleşiyor, sarı oluyor. Kırmızı mavi birleşiyor, magenta oluyor. Yeşil mavi birleşiyor, çiyan oluyor arkadaşlar. Ve hepsi birleşerek beyaz oluyor diye söyleyeceğiz. Sarı, magenta, çiyan bunlar ara renklerdir. Arkadaşlar bunları da söyleyelim. Boya renklerinde de bu sefer ışık renklerindeki ara renkler burada ana renk oluyor arkadaşlar. Magenta, çiyan ve sarı. Bunların kodlaması da şu. Magenta arkadaşlar normalde ışık renklerinde kırmızı artı mavidir. Çiyan mavi artı yeşildir. Ondan sonra bu da kırmızı artı yeşildir. Burada kesişim kümeleri renkler oluyor. Mesela yeşiller çiyan ve sarı için ortak, o zaman burası yeşil oluyor. Sonra magenta ve sarı için kırmızı, ondan sonra magenta ve çiyan için mavi şekilde söyleyeceğiz. Hepsinin bileşkesinden de siyah olacak. Şimdi odak uzaklıkları nasıl değişir arkadaşlar? Küresel aynalarda odak uzaklığı sadece ve sadece ve sadece ve sadece aynanın eğrilik yarıçapıyla değişirdir. Yani aynayı eğip bükmekle. Mesela az eğdiğimiz bir ayna var. Buranın odak uzaklığı yani yarıçapı daha büyük. O yüzden F1 ve burada da F2 olsun. F1 F2'den daha büyük olacak. Peki diğerine bakalım mercek için. Bakın tabii ki de eğrilik yarıçapına bağlı. Ondan sonra merceğin kırıcılık indisine, ortamın kırıcılık indisine, ışığın rengine bağlı arkadaşlar. Ondan sonra ama kesinlikle ve kesinlikle ışık şiddetiyle değişmiyor. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Işık şiddetiyle değişmez. Bunu kesinlikle aklınızdan silin. Değişmez. Işık şiddetiyle daha parlak bir ışık yolladığımızda değişmeyecektir. Işık rengiyle nasıl değişir onu da anlatayım hemen. Mesela hani hatırlıyor musunuz? Kutsayamam veya kutsayamam gibi gibi kavramlar vardı. Hani kırmızıdan mora doğru giden. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor olacak. Kırmızı burada en az kırılan, mor da en fazla kırılandır. Yani en az kırılan demek şöyle bir ince kenarlı mercek çizeyim hemen. Kırmızıyı yolladık arkadaşlar. En az kırılansa burada en uzakta, mor en yakında olacak. O zaman kırmızının arkadaşlar F kırmızı, F mordan daha büyük bir odağa sahip olacaktır. Bunu da unutmamak lazım arkadaşlar. Yani kırmızının odak uzaklığı en büyük, sonra turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor şeklinde olacak. Evet arkadaşlar, durum budur. Dediğim gibi arkadaşlarım bu video sadece hatırlatma videosudur. Hani neler çıkabilir diye baktık. Ondan sonra ufak bir tekrarladık. Dilimin döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştım. Yani optiği, dalgaları, her şeyi anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. İnşallah faydasını görersiniz. Sınavdan sonra hangi soruların çıktığını, neler çıktığını, ne olduğunu iletirseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Instagram adresimde zaten hani yayınlayacağım. Hatta belki de bilmiyorum hani hızlı yayınlayamayız belki. Instagram adresimde Unsal.efe olacak arkadaşlar. 2 vardı galiba. Bilmiyorum da orada yazarsınız zaten görürsünüz arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen hani stres yapmayın. Ama hani bu MSÜ sınavı bir hazırlıktı. TYT'ye hazırlıktı arkadaşlar. Bunları da unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Başarılar şimdiden.